Seher Saatı.
Sabahınız xeyir dəyərli dostlar, dəyərli dinləyicilər, həmçinin izləyicilər. Mən Xanlar Mehdiyevin təqdimatında Səhər Saatı proqramını dinləyirsiniz. Bizi eləcə də izləyə bilərsiniz sosial şəbəkələrdən, Facebook'dan və YouTube'dan C B C F M Azərbaycan yazmaqla. Bugün qardaş Türkiyədən, Şimali Kipr Türk Respublikasından Azərbaycana artıq yeddi aydır köçən, burada ailə həyatı quran və öz fəaliyyətini burada davam elətdirən Türkiyəli jurnalist dostumuz gəlib, Sərdar Şəngül. Sabahınız xeyir.
Ee, günler aydın, sabahınız hayır olsun.
Necəsiniz?
Ee, haftayı çok güzel başladık sayenizde. Ee, propkalardan arınarak <laughs> şu anda burayı varmayı başardık. Hem de tam vaktinde.
yeddi aydır Azərbaycandasınız.
Evet, yedi aydır buradayız.
Tıxaclar var.
Ee, tıkaç ve e, propkalar baresinde danışmak gerekirse böyle bir giriş yapalım.
Adım
Gerçekten çok medeni bir e, propka var. İnsanlar arası alakalar da o şekilde. Mesela Türkiye'de, İstanbul'da daha zor ama burada sabahları bu propka daha medeni geçiyor burada.
Və təbii ki, yeddi aydır buradasınız. Türkiyənin buradakı nümayəndəsi olaraq da çalışırsınız. Yəni Şimali Kipr Türk Respublikasının media qurumlarının Azərbaycan nümayəndəsi olaraq çalışırsınız.
Evet.
Və mən sizi izləyəndə gördüm ki, bir neçə vaxt bundan öncə Qəbələdə bir tədbir keçirildi. Türk Dövlətləri Təşkilatının tədbiri idi və siz də orada iştirak edirdiniz.
Evet.
Orada vəziyyət necə idi? Ümumiyyətlə Türkiyədən, Şimali Kiprdan Azərbaycan və Türkiyə əlaqələri necə görünür? Şimali Kipr əlaqələri necə görünür? İstəyərdik bu haqda danışaq.
Evet. Ee, isterseniz konuya direkt böyle başlayalım. iki bin yirmi iki yılında Türk Devletler Teşkilatı'nda e, Semerkant Zirvesi'nde e, müjdeli haberi o dönemin Cumhurbaşkanı, beşinci Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar, e, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'dan Türk Devletler Teşkilatı'nda artık Şimali Kipir Türk Respublikası'nın gözlemci üye olduğu haberini aldı.
Hı hı. Hı hı.
E, hemen ardından da geçtiğimiz e, hafta, e, dediğiniz gibi geçtiğimiz hafta, yani iki hafta öncesine kadar e, o Gebele'de bir Türk Devletler Teşkilatı zirvesi e, geçirildi.
Hı hı.
Oldukça anlamlıydı aslına bakarsanız. Benim için de tarihi bir öneme sahip çünkü e, Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar'la e, seçki, evet, hem esasen e, tanışıyoruz.
Şəxsən tanışsın. Hı hı.
E, seçkilerden önceki e, harici seferdeki son röportajını benle yapmış oldu.
Aha.
E, tabii ki e, Cumhurbaşkanı, beşinci Cumhurbaşkanımız, yani e, eski Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'ın Türk Devletler Teşkilatı'nda gözlemci üye olmamızla bağlı hem de Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerinin gelişmesindeki e, konularda çok büyük emek ve katkılar oldu.
Hı hı. Hı hı.
E, zaten son zamanlarda, özellikle son üç buçuk dört yıl e, baresinde e, Azerbaycan Devleti'nin Şimali Kipir Türk Respublikası konusunda ve Şimali Kipir'in bu ambargolar altında tanınmayan bir devlet ola ola e, Azerbaycan tarafından Şimali Kipir'e verilen destek gerçekten e, Kipir Türk halkı için de çok önemli.
Hı. Hı hı.
Bu konuda çok olumlu ve güzel gelişmeler hep oldu, olmaya da devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Türk xalqı üçün də çox önəmli dediniz və e, Kipr xalqı üçün də çox önəmlidir. E, Oradan Azərbaycan necə görünür?
Evet, buradan Azerbaycan her daim bizim için e, ayrılmaz bir parça.
Hı hı.
Yani ben Azerbaycan'a burada sadece yaşadığım için değil, yaşamadan önce yaptığım e, jurnalistik faaliyetlerinden de biliyorum.
Hı hı.
Her şeyden önce e, Kipir'den Azerbaycan nasıl görünüyor dersek, aslına bakarsanız Kipir'le bağlı olarak e, kültürlerimiz çok benziyor.
Hı hı.
Yani çok o, okşayan tarafları var.
Hı hı.
E, zaten Türk devletlerinde de şu anda öz kültürünü, e, öz benliğini muhafaza eden ender devletler arasında.
Hı hı hı. Hı hı.
Yani şu anda öyle görüyoruz biz.
Bəli. Aha, Azərbaycanlılar da oradadır, hazırda orada çalışırlar.
Tabii.
Yəni əlaqələr necədir?
dört yüz neferden fazla Azerbaycanlı var ve aynı zamanda e, demek olar ki Şimali Kipir'de Azerbaycan Kıbrıs Dostluk Grubu Cemiyeti var.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki e, resmi e, rakamlara göre dört yüzden fazla Azerbaycanlı e, Şimali Kipir'de hem faaliyet gösteriyor, hem yatırım yaptı, ya ev aldı ya çalışıyor, bu şekilde.
Ya şirkəti var, ya başqa.
Ya da şirketi var, düzdür.
Hı hı. Maraqlı tərəf, ə, Ersin ə, Tatar ə, dəyişdi son seçkilərdə.
Evet, on dokuz Ekim e, akşamı tüm dünyada değişimler devam ede de biliyorsunuz Sayın Mehdiyev.
Hı hı. Hı hı.
E, bu değişimden Şimali Kipir'de etkilendi ve e, Kipir Türk halkı yüzde e, yani çok büyük bir çoğunlukla yüzde altmış küsürle birlikte yeni Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman olarak seçildi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Və ə, C H P-dən olan bir.
C T P, evet, yani e, demek olar ki hani e, mu- muhalefet partisinden olan.
Aha. Aha. Sadəcə maraqlıdır ki, bəzən görürsünüz ki, biz sosial mediada da bunu şahidi oluruq. O, yəni əlaqələr əvvəl kimi ola biləcəkmi sualları yaranır. Bu istiqamətdə mən düşünürəm ki, Azərbaycan Türkiyə eləcə də Azərbaycan Kipr Türk Respublikasının, ümumiyyətlə Şimali Kipr Türk Respublikasının o elə güclü əlaqələri var ki, şəxslərdən asılı deyil, biz dövlət olaraq, millət olaraq bir-birimizə bağlıyıq.
Evet. Evet.
İstəyərdik ki, misal üçün bu istiqamətdə öz fikirlərinizi bildirəsiniz.
Şöyle diyeyim size, e, Şimali Kipir Türk Respublikası gerçekten çok e, küçük bir ülke baktığımız zaman.
Hı hı.
Tabii dünya arenasında e, Kipir sorunu barasında da şu anda dünyanın gündeminde oturan bir noktada aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı hı.
E, çok stratejik bir noktada biliyorsunuz.
Hı hı hı.
E, yani şu anda Filistin-İsrail savaşında bile e, şu anda Kipir'in çok lojistik anlamında önemli bir yeri oldu.
Hı hı.
Şu anda Amerika üsleri e, şu anda Kıbrıs Cumhuriyeti'nde.
Hı hı.
Ee, orada üs kuruldu.
Hı hı.
Yani şu anda dünyanın odağında bir Kipir var.
Hı hı.
Doğrudur. Ama Şimali Kipir'e gelecek olursak orada muhalefet ya da iktidar partisi e, İki aynı anadan olan kardeşim bile birisinin muhalefetten, birisinin iktidar partisinden e, olduğu bir e, siyasi alakalar var orada.
Hı hı.
Aslına bakarsanız öyle e, çok da uzak bir muhalefet değil. Tamam, dilde muhalefet diyebiliriz. Şu anda mesela C T P'den seçilmiş olabilir e, Sayın Cumhurbaşkanımız Tufan Erhürman.
Hı hı.
Ancak kurucu Cumhurbaşkanımız e, Rauf Denktaş milli çizgide olan bir e, devlet lideriydi.
Hı hı hı.
İkinci Cumhurbaşkanımız yine C T P'den, yani muhalefet dediğimiz partiyadan.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Üçüncü Cumhurbaşkanımız yine Ulusal Birlik Partisi'nden milli çizgide.
Hı hı.
Dördüncü Cumhurbaşkanı yine sol taraftan.
Hı hı.
Beşinci Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar milli çizgide. Altıncı Cumhurbaşkanımız ise e, sol partiden, yani e, muhalefet dediğimiz partiden seçilmiş oldu. Aslına bakarsanız e, bir, üç, beş milli çizgide, iki, dört, altı fark ettiyseniz sol çizgide.
Hı hı. Hı hı.
Yani evet, hep böyle sırayla gidiyor.
Nö- Növbəli şəkildə.
Yani e,
Yəni heç bir də dəyişiklik yoxdur, öz istiqamətində davam eləyir əlaqələr.
evet, evet. Kıbrıs Türk halkı çok demokratik bir halk.
Hı hı.
Ee, yani bu yarışlara çok alışık bir halk zaten.
Hı hı.
Yani o yüzden e, inanın gerçekten e, hangi ismin geldiğinden ziyade e, şu anda gündemde olan Kıbrıs konusunun bir an önce çözülmesi hem Kıbrıs Türk halkının hem de adada yaşayan Kıbrıs Rum halkının e, gerçekten artık bu e, problemleri ard, ardımızda bırakarak e, yol almalıyız.
Hı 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 hı.
Yani bugün şu anda Azerbaycan devletimize baktığımızda Azerbaycan devleti gerçekten e, diplomasi arenasında çok kuvvetli bir ve konuma sahip.
Hı hı. Hı hı.
E, sizin Ermenistan'la olan e, problemleriniz de artık şu anda Zengezur Koridoru itibariyle biliyorsunuz e, Amerika'da düzenlenen Trump'ın önderliğinde orada e, küçük bir olumlu çizgi de e, oldu.
Hı hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
E, zaten Karabağ öz topraklarımıza geri kaytarıldı. Ya bu bizim e, Türk milleti olarak en büyük aslında gururumuz.
Hı hı.
Şimdi böyle bakar bakarsak Azerbaycan ve Ermenistan problemi bile şu anda e, bu noktaya gelmişken dünyada sadece tek bir ülke kaldı ki başkenti ortadan ikiye ayrılmış. Yani hem Güney Lefkoşa hem Kuzey Lefkoşa.
Hı hı. Ne yapacağım?
Yani dünyadaki tek problem şu anda ve dünyada sadece başkent ortadan ikiye bölünen tek yer Kipir kaldı. Dileriz ki bu Kipir problemi de çözülebilir. Yeni Cumhurbaşkanı bunun için çok e, umut vaat ediyor halkına şu anda.
Məncə də bu məsələ həll olunacaq. Çünki bütün o köhnə ə, problemlər hamısı öz həllini tapır və düşünürəm ki, ə, Kipr məsələsi də ə, tez bir zamanda ə, həll ediləcək və Qarabağ məsələsinə ə, toxunduğumuzda siz də həmin vaxtı Qarabağ, Azərbaycanda Qarabağ ə, qırx dörd günlük Vətən müharibəsi Zamanı siz də Türkiyədə, Şimali Kiprdə, bəli, aparıcılıq eləyirdiniz.
Evet. Kipir'de orada haber spikeriydim.
Aha.
E, Diyalog T V, T V iki bin yirmide ve e, hiç unutmam Cenab Prezidentimizin e, o çıkışını, ne oldu Paşinyan deyişini.
Hı-hı. <laughs>
E, o yüzden o e, bir spiker olarak, bir jurnalist olarak, bir aparıcı olarak e, benim en büyük gururlarımdan biriydi.
Hı-hı.
Yani Kipir'de bunu e, canlı olarak e, haberlerini yaptık. E, anons geçtik, son dakika geçtik. O heyecanı hiçbir zaman unutmayız.
O Qarabağ müharibəsi zamanı Kiprdə vəziyyət necə idi? Yəni Türkiyədə bilirik ki, hər kəs demək olar ki, öz evlərinin önündə Azərbaycan bayraqlarını dalğalandırırdı, dəstəklərini hiss eləyirdik.
Evet.
Bəs Kiprdə vəziyyət necə idi?
Evet, e, Kipir'de de bir e, heyecan vardı.
Hı-hı.
Yani e, biliyorsunuz ki kalplerimiz her Türk milletinin nerede olursak olalım kalbimiz her daim e, bizlerle aynı noktada atar.
Hı-hı. Hı-hı.
Bizler de e, her haberde görürdük ki e, evet bugün Azerbaycan'da savaş var ve hatta bazen buradaki tanıdıklarımıza bile ulaşmakta güçlük çekiyorduk.
Hı.
O savaşın hissiyatını bizler de orada hissettik. Çünkü burada tanıdıklarımızı, burada sevdiklerimize ulaşamıyorduk.
Hı-hı.
İnternetler çok kısıtlıydı.
Hı-hı.
Telefonlara ulaşılamıyordu vesaire. Ee, bir panik havası oluyordu tabii ki.
Hı-hı.
Bunu hisseden ve bunu bilenler için e, bu şekilde geçti diyebilirim.
Hı-hı. Bəs qələbə xəbərini çatdıranda indi sizdən paralel olaraq ə, insanlar necə idi? Türkiyədə mən bildim ki, yürüşlər falan təşkil olunurdu, bayraqlar, tədbirlər.
Evet, yürüyüşler yapıldı. Bizde de. Evet, bizde de aynı şekilde Azerbaycan'da yaşayan e, Azerbaycanlı kardeşlerimizle birlikte meydanlarda hem Şimali Kipir bayrağı hem Azerbaycan hem de Türkiye bayrağı ile birlikte saray önünde bir Lefkoşa'da, başkent Lefkoşa'da orada bir kutlama olmuştu.
Aha. Aha.
Arabalara bizde de aynı şekilde Azerbaycan bayrağı asılıp hem Girne'de hem Lefkoşa'da bu şekilde e, küçük küçük konvoylarla bu sevince e, Kipir Türk halkı da ortak oldu diyebiliriz.
Aha. Aha. Dostluq qrupu da yaradıldı oranın məclisi.
Evet, e, en önemli gelişmelerden bir tanesi de e, Hanlar Bey demek olar ki iki bin yirmi dördüncü yılda Azerbaycan Milli Meclisi Dış İlişkiler Komitesi'nin e, önergesiyle birlikte e, bu karar çıktı ve e, üç Mayıs iki bin yirmi dörtte e, Milli Meclis e, Şimali Kipir e, Dostluk Grubu heyeti geldi.
Hı-hı. Hı-hı. Yaradıldı.
Bu heyetin başında hala hazırda şu anda Şeki deputatımız e, hürmetli Cavanşir Feyziyev var.
Hı-hı. Hı-hı.
E, ve iki bin yirmi dörtten bu yana e, Cavanşir Feyziyev'in önderliğindeki bu çalışma grubu e, gerçekten faaliyetlerine devam ediyor. E, geçtiğimiz e, ay Türkiye'nin başkenti Ankara'da e, Üç Devlet Tek Millet şiarıyla hem Şimali Kipir Azerbaycan e, Milli Meclis Dostluk Grubu hem de Türkiye-Azerbaycan Parlamentoları Arası Dostluk Grubu toplandı ve başkent Ankara'da bir toplantı yaptı.
Hı-hı. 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 Hı-hı.
E, şimdi bunun geleceği galiba şimdi Bakü'de olacak, bu bekleniyor.
Hı-hı.
Lefkoşa'da da yapıldı, Ankara'da da yapıldı.
Sıra Bakıda.
Sıra Bakü'de, bakalım önümüzdeki günlerde e, Şimali Kipir Milli Meclisimizin e, üzümleri E, Azerbaycan topraklarında, bu güzel topraklarda çalışmalarına devam edecekler.
Mənə maraqlıdır ki, siz orada bir neçə həm televiziya ilə paralel olaraq dövlət qurumlarında da çalışdınız və daha sonra birdən Azərbaycana gəldiniz.
Evet. Evet. Aslına bakarsanız bu sevgiyle, e, aşkla oldu diyebiliriz. Hayat yoldaşım e, Azerbaycanlı. E, ben hayat yoldaşımı tanımadan önce de zaten Azerbaycan'ı her daim e, iliklerime kadar hissederdim. Hatta anne tarafından köklerimiz de buralara kadar dayanıyor.
Hmm.
Yani aslında kan kanı çeker <laughs> e, şiarıyla aslında buradayım ve yedi aydır buradayım. İnanın hiç de yabancılık çekmiyorum.
Aha.
Yani e, o kadar güzel kanalize oldum ki bu güzel ülkeye. E, insanlarınız çok güzel her şeyden önce.
Misal üçün, nə var ki, burada bəyənirsiniz, nə sizi daha çox çəkir, fikirləşirsiniz ki, bilsəydim daha əvvəl gələrdim.
E, her şeyden önce e, insan sevgisi, insan kaliteniz çok yüksek.
Hı hı.
Gerçekten bu insan kalitesi dediğimiz olay şu anda e, dünyanın en çok benimsediği e, olgudur diye düşünüyorum. E, insan kalitenizle birlikte ülkenizin doğal güzellikleri ve e, el değmemiş olarak koruduğunuz doğal güzellikler, kültürel zenginlikleriniz var.
Hı hı.
E, bunların hepsini birleştirince aslında e, belki şu anda Azerbaycan'da yaşayan insanlar bunu hissetmeyebilir, hissetmeyen birileri de olabilir. Ancak dıştan baktığımızda ki yedi aydır ben her tarafa gittim. Ağdere'ye, Karabağ'a, Gence'ye, daha geçtiğimiz günlerde Şeki'deydim.
Hı hı. Hı hı.
E, hepsine baktığımda gerçekten e, dünyada el değmemiş, nazar da değmesin bu arada, bu kadar <laughs> övüyoruz bu güzel Azerbaycan'ımızı ama e, hem insan güzelliğiniz hem doğal ve kültürel zenginlikleriniz gerçekten burayı e, bambaşka kılıyor.
Yemək məsələsi necədir? Bəzən görürsünüz ki, ə, misal üçün ə, yeməklər orada da dolmadı, burada da dolmadı, amma ə,
Yok. Ama buradaki dolma daha değişik dolma. <laughs> Şimdi e, demek olar ki Şimali Kipir'de biz bir pomidoru ortadan ikiye böldüğümüzde e, bildiğiniz su lezzeti ya da su, su, su tarzında, yani su nasıl lezzet verir size?
aha. Aha.
Böyle lezzetsiz lezzet değil mi?
Aha.
Oradaki pomidor öyle. Ama burada bir pomidoru ortadan ikiye böldüğünüzde e, tüm oda pomidor koku, kok, kokar yani. E, çok güzel. Sebze ve meyveleriniz çok. E, özellikle bunu fark ediyorum ki ben buraya e, geldiğim andan itibaren e, içtiğim sudan, yediğim pomidoruna kadar e, bunlardan hepsinden şifa buldum diyebilirim <laughs> esasen.
Hı hı. Buradakı fəaliyyət necədir? Mən də xaricdə xüsusi müxbir olaraq çalışmışam və bilirəm özünə məxsus çətinlik və asan tərəfləri də var.
Evet.
Siz hazırda hansı qurumları Azərbaycanda təmsil edirsiniz?
Evet, Azerbaycan'da Kipir Türk medyasının e, Azerbaycan nümayendesi olarak e, aynı zamanda temsil ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda e, Kıbrıs Güneş T V, Kıbrıs Güneş Gazetesi.
Hı hı.
E, Güneş T V ve Güneş Gazetesi de Ulusal Birlik Partisi, yani e, Kipir'de hali hazırda şu anda hükümette baş nazırımız olan e, partinin bir kurumu aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, işte Gebele'de e, bu şekilde Güneş T V ve Güneş Gazetesi ile temsil ettik Şimali Kipir'imizi.
Hı hı.
Ee, yine aynı zamanda Türkiye'den de e, Ankara Gazetesi'ne buradan e, temsilcilik e, yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki güzel haberlerimizi Türkiye'mizde ve Şimali Kipir'de ışıklandırmaya gayret ediyorum. Tek başıma.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Üç fərqli media qurumuna çalışırsınız və bunun a, hansı istiqamətdə çətin tərəfləri var?
Evet. Aslında e, çetin tarafı yok. Şu ana kadar bir çetinlik e, görmedim.
Aha.
Yani Azerbaycan'da yedi aydır demek olar ki ben çetinlikle yaşamadım şu ana kadar.
Hı hı.
Yani gerçekten hem hemkarlarımız hem devlet yetkilileri ya da gideceğimiz bir tedbirlerde organizasyonlar o kadar nizami ve disiplinli ki e, hiç çetinlik görmedim.
Hı hı.
Tabii bazı işlerin kendine göre öz çetinlikleri var. Bunları zaten şahsen hayatlarımızda da yaşıyoruz.
Hı hı. Yox, jurnalistikanın misal üçün çətinlikləri, həm danışmaq, həm yazmaq, fərqli-fərqli iki ə, quruma müsahibələr almaq.
Evet. E, benim çetinliğim demek olar ki bunları yalnız yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Bazen yetişemediğim noktalar oluyor.
Yəni.
Bazen gidemediğim yerler oluyor.
Aha.
E, bu yani çetinlik sadece bu bende.
Çətinlik sadəcə budur.
Evet.
Bəs ə, burada hansı istiqamətlərdə daha çox xəbərləri çatdırırsınız?
Ee, ben son zamanlarda e, hem kültürel haberleri de yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, hem de e, mesela geçtiğimiz e, aylarda Sibriz'de düzenlenen e, Dreamfest'te, orada beş gün üst üste e, Dreamfest'te e, faaliyet gösterdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı
E, orada tüm Azerbaycan'ın önde gelen sanatçılarıyla e, müsahibe götürme olanağına sahip oldum.
hı.
Yani aslında siyaset, sadece siyasi odaklı haberler yapmıyorum.
Hı hı.
Mesela bir e, hiç unutmam Roza Zergelli ile e, çok güzel ve akılda kalan çok güzel bir Kipir müsahibesi götürmüştüm kendisinden.
Hı hı. Hı hı.
E, keza Aygün Kazımova'yla, keza sanat hayatına yeniden e, ba- başlayan sevgili Aysel'le, biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Ya, hamısı ilə, yəni özəl müsahibələr.
Evet, hepsiyle özel müsahibe götürme olanağına Sibriz'de, Dreamfest'te e, bu şansa sahip olmuştum.
Hı hı. Burada tədbirlər e, necə olur? Misal üçün sizə birbaşa mı əlaqə saxlayırlar, yoxsa ki siz özünüz e, mail vasitəsilə əlaqə saxlayırsınız, yoxsa?
Tabii ki burada e, dostlaştığımız hemkarlarımız da oluyor.
Hı hı.
E, ben çoğunlukla kendim ulaşma taraftarıyım. Onlara tabii izah edince e, onlar da e, tabii ki de hem tedbiri hem de güzel Azerbaycan'ımızı e, yurt dışında, harici ülkelerde ışıklandırmak onların da zaten tercih ettiği bir yol.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tərcih etdiyi biliyor. Burada e, Nə qədər vaxt qalmaq istəyirsiniz, yoxsa tamamilə mi köçmüsünüz bura? Yəni bu istiqamətdə də ə, maraqlıdır bəzi suallar. Bəzən görürsünüz ki, iki il, üç il, beş il və daha sonra artıq ə, öz vətəninə geri dönmək. Sizdə necədir vəziyyət?
Evet. Yani şu anda e, ben öz vatanımdayım aslında.
Aha.
Onu söyleyebilirim size. Dediğim gibi anne tarafından da köklerim burada olduğuna göre e, öz vatanına geri kayıtmak diye bir şey aslına bakarsanız ruhen içimde hani bu bunun cevabını veremiyorum.
Hı-hı.
Çünkü gerçekten kendimi öz vatanımda hissediyorum.
<laughs> Öz vətəninizdə sevirsiniz.
Evet.
Burada evdə aldınız artıq burada.
Aynen aynen evet, burada e, evde aldık artık tüm düzenimizi e, buraya artık e, yekünlaştırdık diyebiliriz.
Aha. Aha.
Yani artık buradayız ki öz mamım bile artık burada.
Heçunla.
Yani annem de Şimal Kipir'deki tüm hayatını bıraktı, artık o da benimle birlikte burada.
Aha. Artıq burada burada yaşayır.
Tabii.
Tamamilə artıq köçdünüz bura.
Evet, Azerbaycan'dayız artık.
<laughs> Azərbaycandasınız. Və istiqamət olaraq istəyərdik ki, burada gündəlik fəaliyyətinizdən danışaq. Misal üçün tək tədbirləri işıqlandırırsınız. Misal üçün burada T R T-nin də digər nümayəndələri var, Anadolu Agentliyinin də nümayəndələri var.
Evet. Tabii ki.
Ofis olaraq bəllidir yer, yoxsa ki, misal üçün fərqli, yəni evdən çalışmağa daha çox üstünlük verirsiniz?
Ee, siz de biliyorsunuz ki aslına bakarsanız biz jurnalistler için her yer ofistir.
Yəni
Ee, ben bazen bir e, parkta bir bankta oturup e, bu telefonla çok e, yazı yazmışımdır. Çok video editleyip e, Kipre göndermişimdir ve yayınlan, yayınlanmıştır. Aslına bakarsanız e, her yer ofis bizler için.
<laughs> bir telefon olsun. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Tabii e, donanımlı bir telefon olması lazım. O da ayrı bir mevzu. E, normalde ben e, home office tarzında çalışıyorum.
Hı-hı.
Daha çok e, evden yapıyorum ama ani bir şey olunca tabii ki biz jurnalistlerin olduğu her yer bizler için bir e, iş yeri diyebiliriz.
Hı-hı.
Ki Azerbaycan bu konuda oldukça güzel. Yani her taraf o kadar güzel parklar var ki dünyanın hiçbir yerinde ben parkların bu kadar fazla olduğu bir yer görmedim.
Siz həm də təkcə spikerlik yox, yəni xəbər aparıcılığı yox, həm də müxbirlik eləmisiniz.
Evet.
Və mənə maraqlıdır ki, Şimali Kiprdə bir müxbirin həyatı necə olur? Yəni normalda burada görürsünüz, bəzən tam sakitlik olur, bəzən isə çox qaçaqaç bir vəziyyət olur.
Evet. Evet, evet. Evet.
Orada necədir? Yəni biraz siyasi tərəfi də var və bilirik ki, orada sərhəddə gərginlik olur.
Ee, evet. Şöyle diyeyim, son zamanlarda tüm dünyada olduğu gibi Şimali Kipir'de aslında e, halkın tüm kesimlerini etkileyen bir ekonomik e, kriz söz konusu aslına bakarsanız.
Hı-hı.
E, o yüzden e, bizim jurnalist e, faaliyeti e, gösteren hemkarlarımız ki bunun içinde ben de o yıllarda dahildim.
Hı-hı.
E, o kadar umut dolu bir atmosfer yoktu. Yani herkes kendi öz işine, sabah işine gidip e, akşam evine dönüyordu.
Hı-hı.
Yani öyle bir heyecan yok.
Hı-hı.
Tu yoktu. Aslında haber olduğu her yer heyecan ama böyle aman aman bir heyecan yok. Ama buraya baktığımızda buradaki heyecan daha değişik diyebilirim.
Daha farklı bir heyecan var burada.
Kiprdə fəaliyyət göstərməklə burada fəaliyyət göstərməyin o həyəcan baxımından həm də xaricdən bura gəlmisiniz və ə, siyasi tərəfdən də maksimum dərəcədə diqqət eləməlisiniz bu istiqamət hər ağızdan çıxan ə, bir sözə.
Evet.
Ə, burada ə, yanaşma necə olur sizdə? Yəni necə yanaşırsınız bu xəbərlərə? Bu bizə lazımdırmı? Yoxsa ki bu ə, Şimali Kiprdə maraqla izlənəcəkmi? Yəni bu mövzuları necə seçirsiniz?
Hı hı. Yani her şeyden önce tabii ki jurnalistlik faaliyetini gösterirken e, bağımsızlık ilkesini kendimize şiar edindiğimize göre e, tabii ki de devletlerimizin e, bazı kanunları var.
Hı-hı.
Mesela Yayın Yüksek Kurulu'nda ben stajımı yapmıştım.
Hı-hı.
E, Türkiye'nin RTÜK gibi bir kurumu.
RTÜK.
E, kısacası tabii ki bunları bildiğimiz için bazı noktalarda çok hassas davranıyoruz. E, her iki ülkenin bazı konulardaki politikaları çok değişik olabilir.
Hı-hı.
Biz jurnalistler zaten bunlar için varız aslında bakarsanız. E, hem devlet hem de halk arasında bir köprü vazifesini gördüğümüze göre e, her iki tarafın da hassasiyetini aslında bir teraziye koyup ölçerek e, yazılarımızı, ağzımızdan çıkan sözleri her zaman o şekilde çıkarttığımıza göre bu barede hiç problem yaşamadım burada.
Hı-hı. Siz həm də ə, Şimali Kiprdə ə, oranın ə, məclisində də çalışmısınız.
Tabii. Evet, Milli Meclis Sedrimiz Zorlu Töre e, Bey zamanında.
Aha. Orada da çalışmısınız və mənə maraqlı olan tərəf bilirsiniz hansıdır?
Evet.
Ə, həm jurnalistsiniz ə, və buradan misal üçün xəbəri çatdırmaq istəyirsiniz, demək istəyirsiniz.
Evet.
Ə, bu tərəfdən də bürokratik əngəllər. Bəzən deyirsiniz, yox, bu xəbər hələ ki olmaz, bunu demək lazım deyil. Bu istiqamətdə hansı?
Kıbrıs'ta öyle değil tam olarak.
Aha, necədir?
Kıbrıs'ta gerçekten öyle değil.
Aha.
Ee, mesela şöyle bir örnek verebilirim ee, Xanlar Bey.
Aha. Aha.
Mesela bizim e, Ruziye Hanım'la nikah şahidimiz Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'dı.
Aha.
E, iki bin yirmi ikinci yılda evlendiğimizde.
Aha.
E, tabii ki bazı haberler oluyor. Sabah e, canlı efirde gazeteleri okuduğumuzda e, mesela e, dönemin Cumhurbaşkanı ile alakalı bir haber olduğunda e, şimdi o sizin nikah şahidi olduğuna ya da onunla <laughs> özel bir dostunuz var diye o haberi okumamazlık yapamıyorsunuz.
Aha. Aha. Aha.
Böyle bir şey olmuyor. Yani nezaketle katlanmanın arasında çok ince bir çizgi var aslında.
Hı hı.
Ee, her ne kadar bazı şahsi dostluklar ya da e, milli duygularımız çok ağır bassa da tabii ki de e, sen de çok iyi biliyorsun ki e, bağımsızlık esastır her daim jurnalistlikte.
Hı hı.
<laughs> E, eğer e, bir aktarılması gereken bir durum varsa ve önündeyse, bir gazetedeyse bunu canlı efirde o, o, okumalısın ve hatta e, eleştirilmesi gereken bir nokta varsa e, onu da düzgün bir e, lisanla eleştirebiliyorsun.
Hı hı.
Ya bizim ülkede öyle.
Ən maraqlı ə, çatdırdığınız xəbər hansı olub?
Hayatımda mı?
Yəni orada.
Evet. Hiç unutmam, bir gün Şimali Kipir Türk Respublikası'nda bir e, petrol krizi yaşanmıştı.
Aha.
E, ve bir son dakika girmek zorunda kalmıştık ki e, Şimali Kipir Türk Respublikası genelindeki tüm akaryakıt istasyonları kendini bağladı.
Hı hı.
Ve e, o kadar çok telefon almıştık ki tam da iki bin yirmi ikinci yıllarda, iki bin yirmi üçüncü bu civarlarda bir çok büyük akaryakıt krizi yaşamıştık ve sokaklar bomboş diyebilirdim.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> e, hem benzin istasyonlarının önü doluydu. Herkes sıraya girmiş bir umut benzinlerini doldurmak için.
Hı.
Sonuçta ne yapsanız orası bir ada ülkesi yani e, bizde petrol de yok.
Ne?
Her şey hariçten geliyor.
Hı hı.
Tabii ki o dönemde de ulaşım sıkıntıları vardı.
Hı hı.
Mesela Ukrayna üstünden e, yakıtlar ya da Türkiye üstünden e, bu şekilde geliyor bize yakıtlar vesaire.
Hı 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 hı. Hı hı.
Öyle bir anı vardı aklımda kalan.
Orada. <laughs> Bəs e, mənə maraqlı olan ə, həqiqətən də çətin olub sizə bu xəbəri oxumaq, ə, çox ağır olub, amma oxumusunuz.
Aynen.
Ə, tək bu ə, xəbər olub, yoxsa ki başqa hansısa bir hadisələr olub ki, misal üçün də ə,
Mesela e, yine aslında böyle olumsuz şeyleri çok konuşmayı sevmem ama e, bir jurnalist olarak aklımda kalan e, en büyük hatıralardan biri tam da bugün birinci yıl aslında.
amma bu bu da lazım. Hı.
Tam geçtiğimiz yıl bugün e, Lefkoşa Devlet Hastanesi'nde demek olar ki e, yedi sekiz tane be, yeni doğan bebeğimizin mamalarına e, su yerine alkol karıştırılmıştı.
Hı.
E, evet, birkaç bebeğimiz vefat etmişti ne yazık ki.
Nə o xəbər çox olub.
E, yeni o da çok aklımda kalmıştı ve o gün de ben tektim.
Hı hı.
Tek olduğuma göre kamerayı, mikrofonu aldım ve ben gidip o çekimi yapmıştım. O da hafızamda yer etti mesela.
Ümumiyyətlə maraqlı tərəfi bilirsiniz nədir bu jurnalistikanın? Bütün hadisələri görürsən və hamısını yaşayırsan, amma onu ötürməməlisən.
Evet. Evet.
Yəni izləyici izləyici bunu hiss eləməməlidir. Yəni maksimum dərəcədə. Çox təşəkkür edirəm sizə.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti gerçekten.
Var olun, minnətdaram. Sizə uğurlar arzulayıram və ə, düşünürəm ki, çox maraqlı burada işlər görəcəksiniz. Buna da inanıram, çünki sizin fəaliyyətinizi ə, ən azı ə, sosial mediadan ə, izləmişəm və burada da hansı istiqamətə nə dəstək lazım oldusa, biz də təbii ki, sizin yanınızdayıq.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki Ata Vatan Azerbaycan'dayım.
<laughs> Sağ olun.
Sağ olun.
Və səhər saatı bununla da yekunlaşır. Siz isə bizi dinləməkdə, eləcə də izləməkdə davam edin. Sağ olun, salamat qalın.
Şanlı qələbənin xronikası. Vətən müharibəsinin otuz birinci günü, iyirmi yeddi oktyabr.